Çalgılar B. Müzik nelerden oluşurdu? Hatırlıyor musunuz? Tabii ki sesler ve ritimlerden oluşur.
Bu çalgılardan hangisi bir ritim çalgısıdır? Biraz düşünün bakalım.
Evet, sizi duyabiliyorum. Davul tabii ki. Şimdi davulla beraber diğer çalgıları da dinleyelim. Piyano davul, keman davul, flüt davul, klasik gitar davul. Bu çalgıların çıkarttıkları eşsiz seslere melodi denir. Piyano, keman, flüt ve klasik gitar size hep aynı melodiyi çaldılar. Sesleri birbirinden ne kadar farklıydı değil mi? Ama davul bu melodiye hep aynı ritimle eşlik etti.